İşte 20. Cumhurbaşkanlığı Kupası'nın sahibi Fenerbahçe Kadın Basketbol Takımı. Fenerbahçe Kadın Basketbol Takımı bu kupayı 8. kez müzesine götürmüş oluyor ve böylece ezeli rakipleri Galatasaray'ı yakalamış oluyorlar.
2011-2012 sezonu
İşte Genel Sekreter, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Yardımcısı Nadir Alparslan kupayı Birsel'e böyle veriyor ve şampiyon Fenerbahçe sevgili seyirciler. 20. Cumhurbaşkanlığı Kupası Fenerbahçeli kadın basketbolcuların elinde yükseliyor. Ankara Spor Salonu, Fenerbahçeli taraftarlar şampiyonluğu We Are The Champion şarkısı Queen grubu, efsane Freddie Mercury'nin
2011-2012 sezonu Cumhurbaşkanlığı Kupası şampiyonu Fenerbahçe'yi bir kez daha alkışlarınızla
artık şampiyonlukların hani resmi şarkısı haline gelmiş We Are The Champions'la böyle kutluyorlar. Beyaz Ay Derneği sporun melek yüzü mü yazıyor İsmet Badem.
Sporun melek yüzü.
Evet, sporun melek yüzü. İşte Beyaz Ay Derneği böyle bir hatıra fotoğrafı gerçekten onlar için de son derece memnuniyet verici bir anı olacak. 20. Cumhurbaşkanlığı Kupası'yla birlikte böyle poz vermek. Çok kısa bir reklam arası rica ediyoruz sevgili izleyiciler.